Yayını açarken kaç kere öldürmüş ya.
Fuck you, fuck you, fuck you, já perdeste, fuck you.
Yayını açarken kaç kere öldürmüş ya.
Fuck you. Fuck you, no.
Şerefsiz ya. Gelsin mi bir benim? 20 kere öldürmüş. Şerefsiz yayını açarken. Türkiye'ye küfür ediyor arkadaşlar bu şerefsiz.
No. No.
Ben şu yayına bakacağım. Kimse de gelmez ki artık ya.
Fucking noob. 26, 11. <laughs>
Kim geldi? Göremiyorum şu an. Bekle bakacağım. Kankam şu an attığım adam küfür etti. Şu an Türkiye'ye küfür ediyordu.
Portuguese, Portuguese, fuck you.
Bak duyuyor musun kanka?
Ah, para caralho.
Türkiye'ye küfür ediyor. Ben yayını açarken bana deli gibi öldürdü. Videosu da var, hatta videoyu da aldım.
Mano.
Biliyorum Emirhan oldun da. Bu işte kanka, bu küfür etti.
Eu dei quantos tiros, mano? Eu dei quantos tiros, mano?
Bu şerefsiz küfür etti kanka.
Eu dei quantos tiros, mano? Eu dei quantos tiros, mano?
Konuşuyor hala. Ben yayını açarken de durmadan beni öldürdü.
Eu dei quantos tiros, mano? Eu dei quantos tiros?
Şimdi 25 olmuş Bambi. Bekle dedim 2 dakika. Beklemedi. Açacağım mı? Çok hile var Emirhan bunda, biliyor musun? Benim duvarlarımı da editliyor adam. Ne yazdın? Emirhan kal, çıkma yayından, tamam mı? İzle sen şu salağı.
Fuck you, dude. Fuck you.
Ya ben yayını açıyordum Emirhan.
Yeah, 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 yeah.
Geldi şerefsiz. Yayını açarken gelmiş beni öldürmüş. Ya boş yapma ya. 30 vurduk. 90.
30, 40. Foda-se.
Evet Emirhan da çıkmış ya.
Fucking noob.
Öf. Hayır, yayını açarken niye sıkıyorsun bana? Zaten yayın açılması 2 saat sürüyor. 10 kere öldürmüş Bambi. Merkeze dönsem şimdi çıkacak oyundan.
Edit, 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 come here, noob.
Böyle bambiler olursa gününü gösterin böyle bambilere. Videoda şeydeyken
Eita, fugitive, come here, noob.
canlı yayına girmeden önce çok pis çok pis 200'ler falan attım buna da.
Come here, noob. Bot, come here.
Ondan sonra televizyon öldürmüş beni yayını açarken.
Come here, bot.
Lan bu. Ben bunu çok rahat alırım da.
Come here, bot.
Yayında da kimse gelmiyor ki. Ben kendi kendime konuşuyorum. Birilerini beklerim bari.
No rotate, noob. No rotate.
Hadi ya, birileri gelsin ya. Yapma şöyle salak salak hareketler. Gelen yok ya.
Fuck you, noob.
Al 28-15 yeniyor tabi yener.
Noob.
Yayını açarken durmadan öldürürse ebem de yener. AFK'ydım.
Porque não sei porque que eu deixei matar duas vezes.
Durmadan boş yapma Bambi. Zaten ping var. Salsa şu ping bana. Şuna bak. Yayını açınca daha da çık.
Come here, bot. Come here.
Ya bir boş yapma ya. Hadi aç. He, ben körüm değil mi? Görmedim. He, bot.
No.
Gelen yok, giden yok ya yayına.
Fuck you, noob. Fuck you.
Videoya da çektim de. Ya videoda bayağı aldı beni. Yani aldı da işte videoda da yeniyordu da beni. Ben bayağı ilk turlar bozuk kolla oynadım. Benim bir tane beyaz kol var. Bozuk o. Onunla oynadım. Onunla aldı.
Kazmalayacağım da neyse uğraştım. Abi biriniz gelsin artık. Bir kişi gelsin ya. Millet burada Türkiye'ye küfür etsin. Sizin yaptığınıza bak. Ayıp ama ayıp. YouTube'a da atarım. Atacağım normal şeyi ama. Ayıp. Hoppa. Ne oldu? Nah gidersin.
Ih, mano, isto é mentira, mano.
Ha, aimbot açtım biliyor musun?
Estou a brincar. Que burro, noob.
Tabi aimbot açtım.
Bots. Bots. Estou a brincar contigo, tu és um tolo.
Aynen. Evet evet.
Nunca que faças isto.
Oo öyle mi olmuş? Demek ki ben sana koydum şu an. Onu anlatıyorsun değil mi? Olsun sen beni öldürdün de ben AFK'yken. Ben seni buradan bile çeviririm. Bot. Birisi bir mesaj yazdı. Şu an bakamayacağım.
Pois eu não estou com edição.
Mesaj yazan kişi kankam şu an bakamayacağım.
What?
Şu Bambi'yi öldüreyim öyle. Yoksa durup durup öldürüp duruyor. Bakıyorum. Selamun aleyküm Eymen. Eymen Eymen.
Filha da puta!
Eymen. Bu şerefsiz Türkiye'ye küfür etti Eymen. Eymen bu şerefsiz Türkiye'ye küfür etti. Hala de diyor.
Fuck you, Turkey. Get calm, please!
Bak. Duydun mu? Fuck you Türkiye diyor şerefsizin evladı.
Fuck you, otário. Vou já sair, tu também vais ver.
Duyuyor musun? Senin diyor ülkeni diyor. Bekle Eymen şu an bakayım dur. Söyle.
Então, come on, come here. Come here, Come here.
Bambi ya. Türkiye'ye küfür ediyor Allah Teala.
Fuck you, Turkey.
Ben AFK'yken durmadan beni öldürdü bu Eymen biliyor musun?
Fuck you, Turkey. Fuck you, Turkey. Fuck you, Turkey.
AFK'ydım geldi beni öldürüp durdu.
Fuck you, Turkey. Fuck you, Turkey.
Ama ben onu çeviririm. Bak duyuyor musun? Bak bak bak.
Fuck you, Turkey.
Fuck you Türkiye diyor gerizekalı.
Fuck you, Turkey. Fuck you, Turkey.
Boş yapma.
Come here, bot. Come here, bot. Come here.
Okey.
Fucking
Türkiye'ye küfür ediyor işte. Türkiye'yi dıt diyor.
Fuck you, Turkey. Get up.
Bak duyuyor mu? Şerefsiz duyuyor mu? Ben AFK'ydım, yayını açıyordum kanka. Yayın için hazırlık yapıyordum. Şerefsiz geldi beni durmadan öldürdü.
Shut up!
Beni <laughs> benim dediklerimi tekrar ediyor. Ben şerefsiz diyorum.
Fuck you. Fuck you, Turkey.
Fuck you asshole.
29 at 20, no. Fucking bot. I don't come here, bot.
Oğlum seni bütün Türkiye'ye rezil edeceğim oğlum. Seni haberlere çıkartacağım bak.
Come here, bot.
Hoppa, come here bot. Al sana girsin come here bot. Edeceğim işte. Şu vs bitsin edeceğim.
One vida, mano. Tiro cagado, mano.
Ha boş. He tamam inandık. Çok inandık ya.
Foda-se. Como é que eu estou a meter para baixo? Sério, mano. Às vezes não percebo, mano. Como é que eu.
Şerefsizle normal maç girdik. İnsan gibi hayvan gibi hareketleri var. Silahlarımı alıp duruyor. Ondan sonra Türkiye'ye küfür etti. Gel come on 1v1 dedim. İşte böyle. GG. Drop var kanka. Aynen kanka, çok ping var. Drop olabilir. Yani benle birlikte evde 3 kişi bağlı internete.
Come here, shut up. Come here, bot. Come here. What the fuck are you doing, man? No.
Ha evet.
What the fuck, mano? Estás a fugir para quê, mano?
Shut up, shut up.
Shut up o quê, filha da...
Bir susmadı ya. Sabahtan beri beynim ağrıyor zaten. Hastayım. Çok karıştırdım. Beynim
Come here, bot. Come here, bot.
Drop var. Emirhan geldiydi az önce, o da çıktı kankam. Öyle işte. 30'a 22 yeniyor Bambi işte.
Come here, bot. Come here. Come here, bot.
Aynen. Bekle ya. Şu takıldı ha. Kulaklık takıldı ya.
Orada vursaydım ne olay olurdu be. Lan. Lan edit aç. Vuramadı bana. Nereden vurdu?
Fucking bot. <coughs>
Çok boş yaptın ya.
Coronavirus Turkey. Filha da puta.
Adam gibi konuş. İnşallah korona kapar bütün Türkiye diyor. Gerizekalı.
Tá com corona, né?
Korona sana girsin, sana girsin. O korona sana girsin.
Coroneiro.
Korona sana girsin, sana sana. GG bro. Korona sana girsin.
Corona é tua mãe que tem.
Hı hı, sana girsin.
Ela tá na cona.
Aynen aynen. Yaklaşık 2 saattir şu botla uğraşıyorum. Ya 2 saat olmamıştır. 1,5, 1 saat falan da. 2 saate yaklaşacağız işte.
Come here, bot.
Mal, ben sana tutuyorum muyum doğru gerizekalı? Gel, ben sana gelme demiyorum ki.
Oh man, come here, man. Foda-se. No, man.
Yok. Ya Allah mı, öyle mi? Türkiye'ye küfür ediyor şerefsiz.
Come on.
İzle tabletten. Köpeğin tekini buldum, Türkiye'ye küfür ediyor. Şerefsiz. Veya buradan izle, yayına girmene gerek yok. Abi siktir git, şunu yapıp durma. 30 vurdu. Şey yapıyordum. Yayını açıyordum. Yayını açarken öküz öldürüp durdu. 23-32 aldı ama çeviririm ben bunu.
No.
Bir çevirmişim var ya.
No.
Videoyu da aldım. Video da var, yayın da var. Videoyu tabii YouTube'a atamam. Çünkü videoda çok pis söyledim. Açayım mı lan? Açıyorum, bekle. 39. 17 yaşındaki geri zekalı gelmiş benimle uğraşıyor burada.
Hoppa. Yayını mı izliyorsun? Yemin et.
Come here, noob, come here. Eu vou ficar parado.
Oğlum bunun tek bildiği şey come here noob deyip duruyor.
Oh, mano, não dá aqui, cara.
Bir de Türkiye'ye küfür ediyor.
Come here, noob, come here. Estás sempre a fugir.
Bir daha Türkiye'ye böyle diyor. İnşallah bütün Türkiye korona olur da ölür diyor.
Come here, shut up, come here, shut up, come here, come here, shut up.
Ben de böyle dedim. O korona sana girsin. Ha, aynen aynen.
Come here, come here.
Çok güzel. Boş yapıyorsun.
Come here, noob, come here.
Kapa çeneni yoksa çeneni götüne sokmak zorunda kalacağım. Küfür ettirecek illa ya.
Come here. Fucking noob.
Aç.
Come here, noob.
Ha, doldur canını, gel buraya.
Come here, noob.
Aç. Doldur lan canını. Senden mi korkacağım? Az önce bir canla bile öldürdüm seni zaten. 200 geliyor mu arkadaşlar? 200 gelsin mi bir tane? 200 gelmedi, 130 vurdu.
Come here, noob.
Şu come here noob deyip duruyor ya.
Come here, noob. Come here, noob.
Boş yapma. 9 puan sonra senin için
No skip, no skip, no skip. Get calm. Come here, noob.
Ya no. Ya hayır.
Come here, noob.
No no no.
Come here, noob.
No no. Gel devam.
Come here, noob.
Ya okey.
No skip.
Tamam okey okey, no scope hadi hadi. No scope falan diyor herhalde. Bir bok anlamadım da.
Ha. Ha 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 ha. Noob.
Fuck you asshole.
<laughs> Noob. <laughs>
Aynen aynen. Aynen aynen. Evet kesin öyledir ya. Yayındakiler de çok inanmıştı.
Ai, eu não vou morrer mais, mano.
Aha aynen.
Ay kafana sıçayım bir dur. Kulağım.
No.
Çok terledim ya. Çok sıcak mutfak. Zaten kulağım bitti. Ona bakayım. Ona.
No.
Hayır hayır hayır. Geri zekalı mı? Yayındayım. Açarız yayını şimdi. Ananı satayım, elimde mini var. Lan elimde AR var şimdi de. Ne oluyor ya? Hay sıçacağım ya. Soğuyacağım senin oyun gibi. Elime gitmiş balık almış ya. Efe ne işin var? Her boktan Efe çıkıyor ya.
Bora, voltei alguém.
Papata papaya. Aç. 30 vuruyorum ya. 30 vuruyor, sinirlerim bozuluyor.
Noob, noob.
Pampana sıçayım senin ya. Kulağım zaten sıçıldı, kulağıma dizildi zaten.
Oh. No skip, noob. Come here. No skip, noob. Come here.
Terledim ya. Abi çok terletiyor ya bu kulaklık. Zaten mutfak yanıyor. Oğlum yayına kimse gelmiyor. Kapatacağım şimdi ha. Adam burada Türkiye'ye küfür ediyor diyor. Siz yayına gelmiyorsunuz.
No skip, noob. Come here.
Okey. Geri zekalı ya.
Come here, noob. No skip. No skip, noob. Come here.
Oğlum ne diyorsun? Hadi come here. Nereye götüreceğim beni?
Fuck you, Turkey.
Ya he anladık.
Filha da puta, suck my dick, Turkey.
Evet. Ya no scope map'i açacaksan aç hadi.
Suck my dick, Turkey.
No scope hadi hadi.
Filha da puta, I'm Pablo Escobar. Olha, não consegui editar.
Oğlum sen şimdi sıçtın. Vallahi sinirlerimi sıçtın ya.
Olha. Por
Ananın ağzına sıçayım pompalı.
que eu não consegui editar aí?
Oğlum açacağım mı açmayacağım mı? Zaten kulağım ağrıyor ya. Ne?
Articuri, articuri, ari, ari.
Of sıçtın kulağıma ya.
Oradan çıktı zaten. Oğlum kulağım çok terledi ya.
Aim assist, aim assist, aim assist, aim assist.
Oğlum açacak mısın başka map?
Tô no game, caralho. Tô no game de volta. Tô no game de volta.
Terledim, yandım burada, piştim, kül oldum ya.
Tô no game de volta.
Zaten yayına kimse gelmiyor. Sen dua et ki yayındayım. Hay vurma. Ay sıçacağım ağzına sıçacağım ya. Lan bir taramasana. Kulağım.
Samba, samba, la, la, samba, la, la, samba, la, la. No.
Kulağıma sıçıldı ya. Çok pis terledi kulağım. Arkadaşlar şu an hiç rahat değilim. Kulaklık çok kötü duruyor.
Passa controller. Next. Next Turkey. Next Turkey.
Abi gel lan. Al.
What? What the fuck, man?
Abi dur ya. Terledim zaten.
Disparou-me numa escada construção.
Come on, no scope, okay? No scope. No scope, no scope.
Não vais matar mais nenhuma vez, mataste nesta vez que só.
No scope map yapacağım. Hay kafana sıçayım. Senin ben omur iliğini geri zekalı ya.
Só. No, no skills, man. No skills, man. What the fuck? What are you doing?
Bunu aldım vallahi, bunu aldım ya.
Ha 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 ha.
Come on, come on, gel şuraya, come on.
Fuck you, come on, okay, come here. Doc, come here. Ah!
Come on, come on, merkeze dön.
Noob.
Ne yapıyorsun oğlum? Merkeze dön, come on.
Ah, yeah.
Geri zekalı.
40 kili, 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 kili. Fucking noob, man. Noob. Noob, so noob, so noob, so noob. Elendo. Sigma chuchu. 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 Arena. Arena.
Fuck you. Fuck you. Fuck you.
Ha, sen şimdi sıçtın. Aç chestleri. Al sniper'ı.
What the fuck? Sniper.
Ha evet, sniper.
Huh?
Aha.
Nah.
No scope, no scope. Geri zekalı.
Yeah, no scope, no scope, no scope, no scope.
Arkadaşlar şimdi izleyin. Mala bak bak. Hala alamadı bir şey.
Capcom. No, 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 no.
Come on.
Capcom.
Are you Bambi?
Let's go.
Ya no scope dedik geri zekalı. Açmış scope'u.
No scope, no scope.
No scope diyorum sana. Kafam mı güzel? Ne içirdiler kardeş?
No scope, no scope.
Senin.
No. Hey, what the fuck? No scope, man. No deagle. No.
Tamam ha tamam yok ha tamam hadi oyna.
Nah, no deagle. Ah.
Bu map'te çok sıkıyor bir zaman sonra ya. Ben niye bunu açtım ki?
No scope, no.
No scope, no scope.
Uy. Noob.
Kıçım acıyor ya.
Fucking noob.
Dön merkeze dön. Come on, come on. Box P pass.
Noob, no scope.
Box box come on, come on. Sıkıldım ya.
No, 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 no.
Box box come on box. Senin açtığın box box değil.
<laughs> Noob. Oh man. Shut up. Fuck you. Fuck you. Na moral. Fuck you.
One minute, one minute. One minute.
One minute, okay? One minute.
Fuck you, noob.
One minute.
Noob.
Come on, creative'e gel. Creative, creative ne lan?
Dupla, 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 dupla.
Creative'e gel. Come on. 1v1, 1v1.
Duo, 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 duo.
1v1, 1v1. Come on.
Duo, come on.
Yo. Tamam, come on.
You fucking noob. Ne? I'm professional.
One minute. Aha gel. Ceyhun abi.
Não percebes que eu sou profissional?
Ceyhun abi.
Hã?
Alo Ceyhun abi.
Trio.
Ceyhun abi orada mısın? Ceyhun abi. Öf. Alo Ceyhun abi.
O quê, caralho? I'm Portuguese. Português.
Oğlum ne diyorsun ya? Ne gerizekalı çıktın sen de. Alo Ceyhun abi.
Oh, man, fuck you, man. Português, Português. Google Tradutor.
Ceyhun abi ses vereceğim mi?
Português.
Ceyhun abi konuşsana.
Ready, motherfucker.
Cenab-ı mal Türkiye'ye küfür ediyor ya. VS attık. Ağzına tükürdüm.